Ülkemizde ve dünyamızda artan aşılama hızıyla kovid on dokuz vakalarında düşüş gözlemlenirken Delta varyantıyla vakalar ve endişeler de artmaya başladı. Uzmanlar dünya genelindeki vakalarda artış gördüklerini ve Delta varyantının yeni bir dalga yaratmasından endişe duyduklarını söyledi. BioNTech'in kurucu ortağı ve C E O'su Profesör Doktor Uğur Şahin, varyantlarla beraber kovid on dokuz vakalarının artabileceğini vurguladı ve dördüncü dalga ihtimaline dikkati çekti. İlk olarak Hindistan'da ortaya çıkan Delta varyantı kısa sürede çok sayıda ülkede hızla yayılırken İngiliz yetkililer ülkede Delta varyantı vakalarında son bir haftada yüzde yetmiş dokuzluk artış olduğunu belirtti. Yetkililer Delta varyantı vakalarının arttığını ve salgında üçüncü dalganın yolda olduğunu ifade etti. Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn de yeni vakaların yüzde altısında Delta varyantının tespit edildiğini belirtti. Delta varyantı Avrupa ülkelerinden sonra aşılamada başarılı performans gösteren İsrail'de de görüldü. İsrail Başbakanı Naftali Bennett, Delta varyantı sebebiyle günlük vaka sayılarında kaydedilen artışı salgında yeni dalga olarak değerlendirdiklerini belirten Bennett, kovid on dokuz kabinesi kuracaklarını duyurdu. Bennett, İsrail vatandaşlarından zorunlu olmadıkça yurt dışına seyahat etmemelerini istedi. Dünya Sağlık Örgütü ise Delta varyantının dünya genelinde baskın tür haline gelebileceğini bildirerek Amerika ile Almanya'da da hızla yayılabileceği uyarısında bulundu. Amerika Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri Direktörü Rochelle Walensky ise varyanta ilişkin aşının önemine dikkat çekerek Amerika'da baskın tür olması beklenen Delta varyantına karşı aşı olanlar korunabilecek dedi. Sıkça adını duyduğumuz Delta varyantı ise aslında Hindistan varyantı olarak bilinmekteydi. Fakat bir Haziran itibariyle Dünya Sağlık Örgütü varyant isimlerinde değişikliğe gitti.
Küçük bir hatırlatma.
Dünya Sağlık Örgütü'nün kararı kapsamında İngiliz varyantı Alfa, Güney Afrika varyantı Beta, Brezilya varyantı Gamma, Hindistan varyantı ise Delta olarak adlandırılmaya başlandı.
Koronavirüsü salgını hakkında bilinmesi gereken her şey virüs savarda. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.
Dünya Sağlık Örgütü bu adımla varyantların ilk görüldüğü ülkelerle anılmasını ve coğrafi damgalamanın önüne geçmeyi planlıyor.